Evet, Kocasinan merkezde bir ilçe ve bu merkez ilçenin de kırsal mahalleleri var, merkez mahalleleri var. kırk sekiz tane kırsal mahallemiz var. Yeni tabir kırsal mahalle olduğu için söylüyorum ama genellikle konuşmalarımda ben köy, kırk sekiz tane köyümüz var diyorum. Niye? Köy algısının, köydeki tarımsal üretim algısının devam etmesi noktasında bu işin hala köy mü mahalle mi dediğiniz zaman köy hüviyetinden çıkıp da mahalle dendiği zaman sanki tarımsal üretimin olmadığı, tarımsal üretimin yapılmadığı gibi bir algının devam ettiğinden dolayı söylüyorum. Bizdeki kırsal mahallelerimiz şehrin yüzde yirmilik tarım ihtiyacını karşılıyor. Bu tarımdaki kasıt ziraat noktasında, üretim noktasındaki yüzde yirmi, hayvancılık noktasında yüzde yirmi. Yani Kocasinan bölgesindeki çiftçi kardeşlerimizin yapmış olduğu hayvancılığın yüzde yirmisi şey, şehirdeki üretimin yüzde yirmisi, Kocasinan'da kalan yüzde sekseni diğer on beş ilçede. Merkez bir ilçe olmamız hasebiyle şükür Allah'a imkanlarımız var, iyi imkanlarımız var. O zaman bu imkanlarımızı çiftçilik noktasında, ziraat noktasında, hayvancılık noktasında, üretim noktasında, tarımsal üretim noktasında da daha iyi neler yapabiliriz? Potansiyelimizi artırmak için neler yapabiliriz noktasında da araştırmalar yapıyoruz. Biz bir çiftçi gibi üretim yapamayız ama rehberlik yaparak da çiftçilerimizin önünü açmak için gayret içerisindeyiz. Biliyorsunuz bundan birkaç yıl öncesinde siyez buğdayıyla başladık bu işe. Siyez buğdayının ilk deneme ekimlerini yaptık. Baktık ki Kocasinan topraklarında siyez buğdayı ekiliyor, üretilebiliyor. Hasatını yaptık. Daha sonra sizlere dağıttık. Sizler de bunu tohumluk olarak ekmeye, dikmeye, üretmeye başladınız. Gacer buğdayını da biz burada zaten Kayserimizde bilinen, Develi bölgemizde üretilen bir buğday olması hasebiyle gacer buğdayının da artık Kocasinan'ımızda ekimi dikimi noktasında bir öncülük yapsak. Ve geçtiğimiz yıl gacer buğdayını ektik. Bugün de nasip oldu, sizlere dağıtımını yapıyoruz. Allah nasip ederse bu yirmi beş mahalledeki ekim yaptığımızı gelecek sene daha da artırarak elli mahallemizde, daha fazlaca bölgemizde, daha fazlaca çiftçimize ekimini dikimini yapacak hale getirmemiz lazım. Özellikle pandemi sürecinde dünyada şunu gördük ki Gıda üretimi önemli bir kalem ama güvenli bir şekilde kendi bölgemiz içerisinde gıdayı üretmek daha da önemli bir kalem. Bakın şimdi Avrupa'da şöyle bir sıkıntı var. Amerika'da sıkıntı var. Nakliyeyle, lojistikle gıda var, ürünler var ama nakliyeden kaynaklı, taşımadan kaynaklı, lojistikten kaynaklı bu ürünlerin dağıtılamadığı, bu ürünlerin şehir merkezlerine gelemediği gibi bir sıkıntı var. Allah vermesin iki gün sonra Kayserimizde, çevremizde bir sıkıntı olsa bizim gıdayı başka bir yerden gelmesi için beklemememiz lazım. Niye? Bizim potansiyelimiz varsa bu ürünleri daha fazlaca şehrimizde üretebilir olmamız lazım. yirmiye yakın Kocasinan'da yetişen ürün var. Bunların hepsi sizlerin el emeği üretmiş olduğunuz ürünleriniz. Bulgurundan, nohutundan, fasulyesinden, ay çekirdeğinden, kabak çekirdeğinden, yulafından, mercimeğinden, arpasından, e, cırgalan biberine kadar geniş bir ürün çeşitliliğimiz var. Ve bunların hepsi Kocasinan bölgesinde ekilip dikilip hasat edilebilen ürünler. O zaman bize düşen bu ürünlerin daha fazlaca ekimini sağlayabilmek. Niye? Arazi de müsait. Genişte bir arazimiz var. Ekim dikim için de her şey mümkün. Bundan sonrasında yapmamız gereken tarımsal üretimin de bir sanayi üretimi kadar değerli olduğunun vurgusunu yapıp gençleri daha fazlaca, genç kardeşlerimizi çiftçilik üretimini, tarım üretimini yapması noktasında önünü açmamız lazım. Bizim işlerimizden bir tanesi de bizden sonraki kuşaklara, geleceğe aldığımız, devraldığımız bayrağı daha iyi devredebilmek için, daha yükseklerde devredebilmek için bu alanlarda da alternatifler oluşturmamız lazım. Kayserimizi hem ürün çeşitliliğinde hem ürün miktarında ama daha da önemlisi bu ürünleri üretecek çiftçi sayısını artırarak daha fazlaca üretimin, tarımsal üretimin de merkezi haline getirmenin çabası ve gayreti içerisinde olacağız.
Gacer buğdayı buğdayların atasıdır. Orta Anadolu bölgesinde yetişebilen ve bu bölgede üretimi gerçekleşen gacer buğdayı yöresel isimleri ile karşımıza çıkmaktadır. Ata tohumlarının yaygınlaştırılması ve gelecek nesillere iletilmesi amacıyla gerçekleştirilen proje geçmişimize de ışık tutacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Kocasinan deyince bazen bizi herkes merkez ilçe zannediyor. Halbuki Kocasinan'da hatırı sayılır bir tarım ve hayvancılık var. Bunu Sayın Başkanım Allah razı olsun bize zaman zaman tohum dağıtarak, arazi yollarını yaparak, ne bileyim kırsalda ne gerekiyorsa yaparak bunu zaten görüyoruz.
Kıymetli Hazirun, e, çiftçilik zor bir zanaat ve kutsal bir meslektir.
Bu anlamda e, belediyemiz çiftçilerimize, yani kırsal mahallelerimize destek veriyor. Bu konuda e, Sayın Başkanımıza ben özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Bunlar kıymetli bunlar.
Eyvallah. Bereket olsun inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.